Bizim bu konudaki düşüncemiz Cumhurbaşkanımızın bu süresinin 7 yıl olması istikametindedir.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü 2014 yılına kadar Çankaya Köşkü'nde tutacak düzenlemede sona gelindi.
Bununla ilgili görüşlerim benim belli. Benim işim değil, meclisin işi o.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu, Cumhurbaşkanı Seçim Kanunu tasarısını görüşmek üzere toplandı. Başkan Burhan Kuzu başkanlığında yapılan toplantıda 22 maddeden oluşan tasarı alt komisyona sevk edildi. Alt komisyon 11 Ocak Çarşamba gününe kadar raporunu tamamlayacak, Meclis Anayasa Komisyonu da 12 Ocak Perşembe günü toplanacak. Tasarıya eklenecek bir geçici maddeyle GÜL'ÜN görevinin 7 yıl olması ve yasanın 2014'te yürürlüğe girmesi bekleniyor. Tasarının en önemli düzenlemelerinden biri de Başbakanın Cumhurbaşkanı adayı olması durumunda istifa şartını kaldırması. Başbakanla birlikte bakanlar ve milletvekilleri de Cumhurbaşkanı adayı olmaları durumunda istifa etmeyecek. Aday gösterilen hakimler ve savcılar, öğretim üyeleri, memurlar, belediye başkanları, subaylar, siyasi parti yöneticileri ise adaylık durumunda istifa etmek zorunda.